Hayır.
Ağzını kapat, kapatsana.
Çek sağa.
Açsana ağzını, aç.
Çek sağa.
Aç hadi.
Çek çek çek, açacağım şimdi.
Aç.
Sağa çeker misin?
Amirim lütfen.
Aç.
Şurada polis var.
Hayır. Tamam.
Aç aç.
Lütfen polis var.
Hayır. Tamam.
Çek şunu.
Oturun.
Aç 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 aç.
Hayır, hayır, hayır.
Hadi hadi.
Şunu sağa çek.
Tamam oturun.
Aç aç hadi aç.
Sen açacağım şimdi bak. Terbiyesiz.
Ya ne terbiyesiz, seni gördü
Amirim tamam.
Kes sesini.
adam.
Amirim.
Sen arabaya bindiğin zaman ağzın açık deli miydi senin ya?
Kes sesini.
Sakin.
Kes sesini. Çek şu sağa bakayım.
Sen beni uyardın, ben ağzımı kapattım. Ben sana bir şey söylemedim ki.
Kes sesini.
Sen kes sesini, bana kes sesini konuş
Kes sesini dedim.
Tamam, tamam uzatma.
diyemezsin.
Sana kes sesini dedim bak.
He, sen keseceksin sesini, ben değil.
Konuşma dedim.
Artist.
Artist sensin.
Belli, belli, belli.
Oğlum bak vallahi bak.
Aha.
Tamam amirim, tamam. Tamam şey yapmayın.
Niye dönsene yüzün, niye dönmüyorsun?
Ya bak vallahi bak insan aşağı.
Dön, dön, dön.
Seni
Hayır,
Dön, dön, dön,
indireceğim aşağı oğlum. Seni ben
hayır, hayır,
dön,
mecbur indireceğim
hayır.
dön.
aşağı. Sen ineceksin aşağı.
Amirim lütfen. Hayır,
Dön,
Bu adam aşağı inecek.
hayır.
dön, dön.
Ekibi çağırıyorum şimdi.
Hayır. Amirim hayır. Tamam lütfen.
Sen yoluna devam ediyorsun.
Tamam karışma lütfen.
Sen yoluna devam ediyorsun, davacıyım ben bunu.
Hayır, hayır lütfen tamam.
Sen devam ediyorsun.
Bu arkadaş zaten öğlele bindi de problem.
Ekip çağıracağım, bırak. Bana bırak.
Hayır amirim lütfen tamam tamam.
Yoluna devam ediyorsun.
Evet, evet.
Tamam hayır hayır.
İn aşağı.
Benim hiç inmiyorum aşağı.
İn aşağı.
Beni indiremezsin.
İn aşağı. Şu kapıyı aç. İn aşağı.
Elini çek, beni indiremezsin.
Amirim.
Davacıyım senden, in aşağı.
Beni indiremezsin kardeşim. Sen kimsin beni indiriyorsun ya?
İn aşağı.
Sen kimsin beni indiriyorsun ya?
İn aşağı.
Amirim hayır lütfen.
Şu inen
İndiremezsin beni ya.
Arkadaşlar.
aşağı.
Beni indiremezsin sen ya.
Aşağı in. Beyefendi devam eder misin?
Beyefendi sizler biraz sakin olun,
Beni elini çek, elini çek.
İn aşağıya.
Bak elini benden çek.
biraz sakin olun.
Elini çek.
İn aşağıya.
Sakin olun arkadaşlar, sakin olun.
Elini çek, elini çek.
İn aşağıya.
Elini çek, elini.
Abi sakin.
Ben de senden davacıyım ya.
Oğlum davacıyım, gel.
Abicim akbilinizi basın.
Tamam ya, ben sakinim ya.
Gel ya.
Ya ben sakinim ya.
Emniyetin orada
Ya tamam, ben sana bir şey demiyorum.
Tamam ben sakinim.
görüşeceğiz.
Kapat şunu kapat.
Emniyetin oraya gel.
Sen in aşağı.
Ben sakinim abicim ya.
İn in.
Ben
İn in.
Ya bırak tamam.
sakinim.
Geçin hadi.
Polis var orada, in aşağı.
Tamam git çağır.
İn aşağıya. Git çağırdım, in aşağı.
Bak beni çekme. Bak beni çekme.
Oğlum in aşağı.
Beyefendi.
Çekme beni.
Beyefendi tamam lütfen.
Gel buraya.
Beyefendi. Kardeşim.
Bunu indirin aşağı. Bu arabayı göndermem arkadaşlar. Bunu indirin aşağı.
Şu telefonu versene abi.
Bu benden inecek.
Sen niye çekiyorsun adamları? Hayırdır?
Bu benden inecek.
Sen kabadayı mısın? Niye çekiyorsun adamları videoya?
Ekip var kardeşim, gel sen de. Sen de gel, senden de davacıyım gel. İkiniz gel gel.
Sen benim telefonumu versene abi.
Vermeyeceğim.
Gel.
Sen benim telefonumu ver.
Vermeyeceğim.
Sen benim telefonumu kimsin alıyorsun
Alabiliyorsan.
Gel gel, polis var, polis gel gel, burada polis var gel.
lan?
Gel şu aşağıda polis var.
Ya tamam gelsin polis.
Gel. Siz gelin aşağı.
Hayır. Sen benim telefonumu kimsin alıyorsun?
Sen çekemezsin böyle bir video.
Sen kimsin beni çekiyorsun?
Ben seni çekmiyorum.
Kimsin çekiyorsun mesela?
Ben seni çekmiyorum.
Kimsin sen?
Bak.
Bak burada ne var?
Abicim.
Bak burada da ses kaydı var. Siz ne zannediyorsunuz kendinizi ya? Gel aşağı. Gel aşağı.
Devam et.
Gelsene aşağı.
Devam et.
Ya gelsene aşağı.
Devam et.
Buyurun beyefendi.
Davacıyım senden.
Tamam git davet ya be.
Oğlum davacıyım gel.
Tamam git davanı sen yap ya.
Tamam ben. Yapmayın, yapmayın öyle şeyler yapmayın.
Polis orada gel.
Ya git davacı ol ya.
Niye gelmiyorsun?
Tamam git ol ya, ben ne yapıyorum?
Erkektin.
Arkadaşlar tamam lütfen.
Ben sakinim abicim ya.
Tamam abicim tamam sorun yok.
Tamam sen benimle konuşma ya.
Tamam
Ya erkektin hani
Tamam benimle muhatap olma.
tamam tamam.
ne oldu? Polis var işte, polis.
Arkadaşlar akbilinizi basın.
Gelin devlet işte, gel.
Akbilinizi basın gelin. Tamam tamam gidiyoruz gidiyoruz arkadaşlar. Buyurun gelin. Tamam beyefendi lütfen.
Tamam ben sakinim.
Tamam.
Tamam ben sakinim.
Şey yapmayın tamam.
Yok abi biz bunu polise bırakacağız abi.
Hayır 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 tamam.
Bırakacaksın. Hayır öyle bir şey yok.
Sen önce kendini polise götür, kendini.
Beyefendi.
Kendini polise götür. Abi tamam ya.
Gelin o zaman hadi, niye gelmiyorsunuz? Gelin.
Kendini götür sen polise.
Tamam gelin o zaman. Hadi buyurun.
Sen kimseyi götürme
Abi bak
Hadi buyurun.
polise, sen kendini götür.
Gelin o zaman hadi. Hadi gelin.
Tamam mıyız arkadaşlar?
Aç lan şu kapıyı, aç.
Bütün kameralar kayıtta burada.
Siz bu otobüsünüzde sizin de Allah belanızı versin.
Senin Allah belanı versin.
Şerefsizler size bu otobüsü kullanacaklar sorun zaten.
Şerefsiz de sensin. Alçak da sensin. Vatan hainisiniz ulan siz.
Sizde lan sorun. Size değil, size bu otobüsü kullanacaklar sorun.
Terbiyesiz herif. Gel aşağı, gel aşağı işte karakola gidelim gel.
Çek çek çek. Kendi halinde çekeceksin.
Arkadaşlar tamam tamam arkadaşlar tamam.
Bak ben de davacıyım senden. Gelsene aşağı. Niye gelmiyorsun? Niye gelmiyorsun?
Tamam tamam.
Yaptığın hareketleri kendini niye çekmedin?
Ben kendimi de çekiyorum, sen hiç merak etme.
Niye çekiyorsun kendini?
Seni de çektim ben. Herkese çektim, sen hiç merak etme.
Arkadaşlar lütfen lütfen tamam.
Yok arkadaş.
Tamam uzatma kardeşim.
Yok. Yok.
Ya ben uzatmıyorum, bana uzatma diyorsun ya.
Tamam tamam tamam.
Bak ben susuyorum, bana uzatma diyorsun ama.
Yok yok davacıyım.
Tamam tamam tamam.
Allah Allah.
Ekibin önüne duracaksın.
Tamam tamam boş.
Ben anlamam. Polisi gördüğümüz an şey edeceğiz. Ben anlamam.
Yerine de şeyde gözüküyor. Mizanda gözükecek, tamam mı? Mizanda gözükecek. Onun detayını indikleri zaman zaten
Sen edelim aşağı. Cezasını çeksin.
Tamam. Şey yapma.
Sen niye buyuruyorsun ya?
Lütfen.
Bırak, bana bırak.
Dolu dolu ablacığım dolu araba.
Yok, İnebilir miyim?
İneceğim mi?
Evet.
Biraz ileride indirsem olur mu?
Tamam, hiç sorun değil ya.
Şey var da biraz yolcu dolu ondan dolayı alamıyoruz kimseyi.
He, Allah.